35 yıllık gazeteciyim. Türkçenin dışında Fransızca ve İngilizceyi anlayabiliyorum, konuşabiliyorum, yazabiliyorum. Ama kendi ana dilim olan Lazca'yı bilmiyorum. Birkaç kelimeden ibaret bir Lazca bilgim var. Bu da benim hayattaki en büyük ukdelerimden birisi. Bu nedenle 35 yıllık gazetecilik hayatımdan kesitleri aktarmayı hedeflediğim bu podcast dizisinin başlığını Gomaşinen olarak seçtim. Yani hatırlıyorum. Merhaba iyi günler. Gomaşinen'in 38. bölümünde milletvekili adaylığımı anlatacağım. Aslında bu hiç anlatmak istemediğim bir şeydi. Unutmak istediğim bir dönem. Kısa sürdü çok şükür. Fakat Gomaşine'nin önceki bölümlerin bir yerinde ağzımdan kaçırdım. Onun üzerine çok kişi e, anlatın diye talepte bulundu. E, yine bir şekilde olaydan kaçmak istedim. Ama geçen gün Netflix'te Ercan Kesal'ın yazıp e, oynadığı, yönettiğini sanmıyorum ama oynadığı Nasipse Adayız filmini seyretmeye başladık Evde Müge ile. Bir 10 dakika sonra e, moralim bozuldu, kapattım. E, Moralin bozulması filmin kötü olması değil, çok e, iyi bir film. E, i̇lk fırsatta seyredeceğim. E, ama çok saiciydi Benim yaşadıklarımı bana çağrıştırdı. Onun için canım sıkıldı. Ama onu da izledikten sonra bunu bir şekilde anlatmak e, boynumuzun borcu dedim. Ee, ne denir hani e, vur kurtul yapıyorum e, anlatıyorum e, bu aslında benim bile bile lades dediğim bir olaydı. Bu olayı e, tabii ki o tarihleri bilmeyenler için bir şeyleri hatırlatmak lazım. Demokratik Sol Parti Ecevit liderliğindeki bir koalisyon hükümetinin başındaydı. Bülent Ecevit MHP ve ANAP vardı ve ülke Perişan bir haldeydi. Ekonomik kriz vardı. Kemal Derviş Dünya Bankası'ndan Türkiye'ye gelmişti. Ekonominin başına geçirilmişti ve toparlamaya çalışıyordu. Bir Türk kurtarıcı gibi. Ama her şey dağılıyordu. Ee, İsmail Cem de eski yıllar öncesinin, bizim çocukluğumuzun TRT Genel Müdürü İsmail Cem de dışişleri bakanıydı. Belli bir karizması vardı. Ve İsmail Cem Temmuz 2002'de Hüsamettin Özkan'la beraber Başbakan Yardımcısı 62 yanılmıyorsam milletvekiliğini de yanına alarak ya yani toplam 62 Milletvekili olarak Yeni Türkiye Partisi diye bir parti kurdular ve e, ülke erken seçime gidiyordu bu seçime Yeni Türkiye Partisinin girip e, merkez solun en azından en önemli partisi olacağı varsayılıyordu. Bu arada Adalet ve Kalkınma Partisi kurulmuştu yükselişteydi. Onunla yeni Türkiye Partisi'nin yarışması bekleniyordu. Zira Kemal Derviş de bu partide olacaktı. Troika deniyordu. Cem Hüsamettin Özkan Kemal Derviş diye. Böyle bir Troika'ydı ve Türkiye bunu konuşuyordu. Ben o sırada e, Metis yayınlarında siyah beyaz gazetecilik kitaplarını e, dizisinin editörlüğünü yapıyordum. Serbest gazeteciydim diyebiliriz. Ahmet Sever benim çok yakın arkadaşım. CNN e, Türk'te beraber çalıştık. Hala çok yakın arkadaşım. Bu kayıttan önce de kendisiyle bir hafıza tazelemesi yaptık zaten. Ahmet Sever bana dedi ki o İsmail Cem'i çok iyi tanırdı ve severdilerdi birbirlerini. İsmail Bey, Ahmet'i aramış. Gel sen de e, bizimle beraber e, partiye gir demiş. Ahmet reddetmiş, istememiş. Bana söyleyince ben, ya niye reddettin? Hadi gel beraber girelim dedim. Ahmet'in, nasıl diyeyim, kanına girdim. İkna ettim Ahmet'i. Ben İsmail Cem'le o zamana kadar hiç tanışmamıştım. Ama uzaktan biliyordum ve takdir ettiğim birisiydi. Ahmet'i ikna ettim ve Ahmet İsmail Bey ile konuştu ve biz yeni Türkiye Partisi'ne katılmaya karar verdik. Katılacağız ve hatta bir katılma töreni gibi bir şey yapmak yapacaklardı mecliste. Nedense orada bir takım engeller çıktı. Bunu e, yeni Türkiye Partisi'ne DSP'den geçen bazı isimlerin yaptığı söylendi. Neyse önemli değil. Biz de eski CNN Türk çalışanları olduğumuz için CNN'deki arkadaşlar bize bir kıyak yapıp bizim o kısa törenimizi canlı bile vermişlerdi. Ve biz böylece Ahmet'le o partiye girdik. Ama o partiye girmeden önce şöyle bir çok ya asla unutulması mümkün olmayan bir şey. Ankara'da ben Ahmet Ankara'da yaşıyordu. Ben İstanbul'dan işte Ahmet'le buluştuk. ...ve meclise doğru yürüyoruz... ...ama bana kravat almak lazımdı... ...ben çünkü bilenler bilir... ...öyle şeylere çok alışık değilim... ...ve bir kravat almaya... ...bir dükkana girdiğimizde Ahmet'in telefonu çaldı... ...arayan Can Dündar... ...Can Dündar... ...Ahmet'in de benim de iyi arkadaşımız... Ahmet de daha yakınlar... ...Ahmet'e soruyor diyor ki... ...nereye gidiyorsunuz... ...işte biz YTP'ye katılma töreni var... ...diyor ki... Ya haberiniz yok mu? Kemal Derviş CHP'ye katılma kararı aldı. Orayı bıraktı. Artık YTP'nin hiçbir şansı yok. Siz en iyisi oradan CHP'ye dönün, CHP'ye katılın dedi. Biz e, şaşırdık tabii, bilmiyorduk. Ondan öğrendik. Sonra dedik ki, ya biz Kemal Derviş için gitmiyorduk ki zaten, İsmail Cem'di. Gidelim dedik. Bazıları bizi öyle düşünenler oldu, hani... Kemal Dervişli Parti'ye girip milletvekili seçilmek istediler falan diye. Biz Kemal Derviş'in CHP'ye geçtiğini bile bile aynı gün, aynı saatlerde YTP'ye girdik. Girdik ve e, parti meclisi üyesi olduk. Ahmet e, hatırlattı bu yayından önce konuştuğumda. Parti meclisi toplanıyor ve bakıyoruz hepsi e, merkez solun. Özellikle Demokratik Sol Parti'nin bir takım eski isimleri ve bir iktidar kapanmış, yeni bir iktidara niyetlenmişler ama hepsinde de Kemal Derviş nedeniyle bir burukluk var ve soru işaretleri başlamış. Ahmet orada bana, ya Ruşan burada sen ve benden başka yeni kimse yok galiba diye takılmıştı ama takılmanın ötesinde bu bir şeydi, ne derler, realiteydi. Sonra ülkede seçim kararı alındı zaten. Seçim e, Kasım'da yapılıyor ve bu partinin kuruluşu 22 Temmuz 2002. Biz bir süre sonra katıldık ve hemen tabii parti kurulur kurulmaz seçim havasına girdi. Listeler oluşturuldu. E, biz e, bu arada Yeni Türkiye Partisi adına Ahmet de ben de e, kanallarda röportajlar veriyoruz vesaire... Meslektaşlarımız, arkadaşlarımız da olduğu için bize biraz da kıyak geçiyorlar. Ama esas ilgi AKP ve CHP'de tabii ki. Deniz Baykal'ın CHP'sinde. Neyse böyle bir şeyde e, İsmail Cem de bize kurmay diyor. Biz de partinin yeni e, taze isimleriyiz öyle diyelim. Siyasette yeni isimleriz. E, listeler hazırlandı. Ahmet Ankaralı olmasına rağmen İstanbul birinci bölgede altıncı sıraya konuldu. Yani şeyde, Anadolu yakasında. Ankara'dan oraya gelecek seçim kampanyası yapacak ve altıncı sırada. Ben Anadolu yakasında oturuyor olmama rağmen ve bunu da biliyorlardı. Üçüncü bölge, üçüncü bölgede herhalde Anadolu yakasına en uzak bölge. Bakırköy'ün ta şeye kadar giden. Ee, Silivri'ye kadar giden e, işte gün gören Esenler, Bağcılar, Bahçeli Evler hepsini kapsayan üçüncü bölgede beşinci sıradayım. Tabii moralimiz bozuldu. İsmail Cem'e söyledik bir gün baş başa konuştuğumuzda. İsmail Bey bize çok tatmin edici bir cevap verdi. Hakikaten tatmin edici diyorum ama bir anıyla da tabii e, trajik bir cevap. Dedik ki biz zaten dedi %10 barajını aşarsak İstanbul, Ankara, İzmir gibi yerlerden çok oy alıp aşarız. Ve İstanbul'dan çok oy alırsak zaten siz de bu bölgelerden rahat rahat girersiniz. Yani diyor ki ben girersem birinci sıradan beşinci sıradaki de girer. Ama sonuçta tabii bilmeyenleri hatırlatalım. Yeni Türkiye Partisi %1,15 oy alabildi. %10'un onda biri. Her neyse e, Ahmet de şey diye söylemişti İsmail Bey'e yani bize kurmay falan diyorsunuz ama 6. 5. sırada kurmay nasıl oluyor diye bir sistem etmişti. Sonra seçim kampanyası başladı. Ahmet çalışmadı yani gelmedi İstanbul'a pek e, küstü bir anlamda diyelim. Bense e, hani sanki kazanıyormuşuz gibi ciddi bir şekilde çalıştım. Ben araba kullanmayı bilirim ama sevmem. Yeğenim, rahmetli abimin oğlu Bora bana eşlik etti. Arabayı o kullandı. Onunla her sabah çıkıyorduk. Ta küçük çekmece, büyük çekmece artık Allah ne verdiyse gidip kampanya yapıyorduk. Ama kampanyada yani böyle öyle çok büyük mitingler falan değil. Zaten baştan Açıkçası ölü doğmuş bir partiydi. Ne dediği tam belli değildi. CHP'den farkı belli değildi. Böyle bir durumdaydık. E, yapmadığım iş kalmadı açık söylemek gerekirse. Küçük çaplı mitinglerde de konuştuk, ev ziyaretleri, esnaf ziyaretleri ve tabii ki her gittiğimiz yerde insanlar. E, bunu da hiç unutmayacağım. Yani böyle bir acayip. E, şöyle derler insanlar, bizim 16 oyumuz var. Böyle 20 30 40 da değil. 16 38 gibi yuvarlak olmayan rakamlar hepsi size söz verdiler ama tabii bu sözlerin onda biri tutsaydı biz herhalde baraja aşmıştık. %1.15'te kaldık. Ee, birazcık şeydi. Birazcık değil, fazlasıyla olmayacak duaya amin demekti. Belliydi. Hatta evde e, Müge de bayağı sitem ediyordu. Niye bu kadar kendini paralıyorsun diye ben de girdik bir şeye bari sonuna kadar yapalım dedim. Şimdi orada bir takım detaylar var. Kimilerini unutmak istediğim, kimilerini hiçbir zaman unutamayacağım. Mesela partinin seçim bildirgesi hazırlanıyor. Seçim bildirgesine ben o tarihte e, İsmail Bey'e dedim ki ya biz yeni Türkiye Partisi olarak, Türkiye'de hala başörtüsü yasağı var. Başörtüsü yasağını kaldıracağımızı söyleyelim dedim. Tabii ki koyamadık. buna benzer başka şeyler de vardı ama başörtüsü yasağını o zaman söylemiştim. Ben ama seçim kampanya sırasında bunu söylüyordum. Muhafazakar mahallelerde bunu söylüyordum ama insanlar bir bana bakıyorlar, bir de partinin genel olarak yarattığı havaya bakıyorlar. Çok inandırıcı gelmiyordu. Ben samimi bir şekilde söylüyordum ama olmadı. E ee, sonuçta seçim bildirgesinin hazırlanması da bana kaldı. Çünkü çok fazla böyle işlere talip insan da yoktu. Yapabilecek insan vardı belki ama bir şekilde bana kaldı. Orada da İsmail Bey'e iki alternatifli bir seçim bildirgesi önerdim. Birisi klasik bildiğimiz eski tip seçim bildirgesi, birisi daha böyle yaratıcı bir şeydi. Tabii ki İsmail Cem çok aslında konvansiyonel birisiydi, siyasetçiydi. Tabii ki eski tipi tercih etti. Çok nasıl söyleyeyim, sağlamcı bildiğinden şaşmayan bir e, siyasetçiydi. Öyle yeniliklere çok e, hani dinliyordu ama çok itibar etmiyordu ve bunu da çok kibar bir şekilde söylüyordu e, Allah için. E, onun dışında bir takım parti nin kadrolarına yönelik eğitim çalışmaları vesaireler yapıldı. Bütün bu hengamede ki çok kısa bir zaman var seçime hem seçim kampanyası hem bunlar buralarda da ben bir takım konuşmalar yaptım ettim ama bunlar ne kadar insanları heyecanlandırdı ne kadar beğenip sevdiler açıkçası bilmiyorum. Televizyonlara çıkıyorduk. Bir tane Ahmet yine hatırlattı. Çok çarpıcı bir olaydır. Şimdi. İsmail Bey Ali Kırca'nın o sırada ATV'de ana haber bültenleri var ve çok Türkiye'nin en çok izlenen ana haberi Ahmet'in de ilişkileri çok kuvvetli. Ee, İsmail Bey A habere e, e, A haber diyorum, pardon Allah yazdıysa olsun. ATV ana haberine çıkmak için şey yapıyor Ahmet de söylüyor Ahmet de ayarlıyor. O zaman e, hala orada mı bilmiyorum. ATV'nin Merkezi o e, meşhur e, Ankara'daki Karum İş Merkezi'nin içindeydi. Ahmet, e, Ankara'da tabii oluyor bu. Ben o sırada İstanbul'dayım ama Ahmet anlatmıştı. E, bu iş merkezinin önünde bir kanalizasyon işçileri varmış. Onlar İsmail Bey'i görünce alkışlamaya başlamışlar. Taksiciler bir yandan. Sonra Karum'a girince mağazalarda çalışan insanlar <laughs> böyle bir şey halinde. Ee, bayağı bir ilgi. İsmail Bey de rahmetli demiş ki <laughs> şimdi bu notumu okuyorum ama bir taraftan gülmem geliyor hakikaten neydi <laughs> Ahmet Beyciğim halkımız bizi işletmiyorsa bize bayağı ilgi var demiş. <laughs> hakikaten böyleydi yani halkımız yani aslında şöyle halk işletmiyordu ilgi vardı ama bu ilgi şeye yansımıyordu. Daha sonra biz İstanbul'da birçok yerde seçim otobüsünde İsmail Bey'le e, kampanya yaptık vesaire. Oralarda da bayağı bir ilgi vardı. Özellikle orta sınıflardan, kadınlardan. E, partiye yoktu aslında. İsmail Cem'e vardı. İsmail Cem'in bir çok parlak bir imajı vardı. Belli kesimlerde. Ama yok. Ondan sonra da biz 363 .869 oy almışız yani yüzde 1.15. Ahmet de daha sonra işte seçim sonrasında İsmail Bey'e galiba biz bütün oy verenleri tanıyoruz diye latife yapmıştı ee, yani biraz abartılı olmakla birlikte e, gerçekten de öyleydi yani bu e, baştan ölü doğmuş bir partiydi hareketli. Yani ölü doğmasın nedeni Kemal Derviş işin içerisinde olsaydı ne olurdu? Çok daha farklı olurdu. Herhalde CHP ile YTP bayağı bir oyları bölüşürdü diye tahmin ediyorum. Ee, öyle bir durumda biz milletvekili olur muyduk emin değilim. Ama açıkçası iyi ki de olmamışız diyorum. İyi ki de bu bir parantez olarak kalmış. Zaten e, sonra da seçimin sonrasında Olaylar böyle olunca tabii birçok insan zaten seçim sürecinde ilgisini kesmişti vesaire. Sonra e, parti yok olmaya üst tuttu. Biz de seçimden sonra dedik ki, ya biz gazeteciye döneceğiz artık e, partili olmamız gazeteci olarak doğru olmaz. Ki bu süre zarfında adayken, parti üyesiyken gazetecilik faaliyetlerimizi durdurmuştuk gazetelere röportaj veren kişiler ya da televizyonlara röportaj veren kişiler olmuştuk. Sonra ilk fırsatta bıraktık partiden. Önce parti meclis üyeliğinden sonra parti üyeliğinden ayrıldık ve ben Vatan Gazetesi'nde Ercan Arıklı benim gazeteciliğe ilk başladığım Nokta Dergisi'nin sahibiydi. Yıllar sonra o Zafer Mutlu ve arkadaşlarıyla Vatan Gazetesi'nde e, üst düzey yöneticiydi. Beni çağırdı yıllar sonra. E, vatanda çalışmaya başladım. O seçim kampanyası yani sonuçta olmasaydı herhalde daha iyi olurdu. Ben gazeteci olarak AKP'nin tek başına iktidara geldiği ilk seçimi mitinglerde Anadolu'da izleme şansını bu yüzden kaybettim. Gördüm. E, ben bu seçim kampanyalarını gazeteci olarak izlemeye çok meraklı birisiyim. E, aday olmayı böyle bir şansımız yani denedik, bir tadını aldık ve tadı hiç de iyi bir şey değilmiş bereket ilk fırsatta kendimizi attık. E, bu olaydan 5 e, yıl sonra yaklaşık 24 Ocak 2007'de İsmail Bey de zaten kanserden hayatını kaybetti. Bu süreçte hatırladığım aklıma gelen çok şey var. Mesela Hüsamettin Özkan hesapta partinin önde gelen ismiydi. Bütün bu süreçte kendisini bir kere gördüm, hiç ortalığa bile çıkmadı. Mustafa Sarıgül vardı ama bazen vardı bazen yoktu. Çok sayıda insan da bu arada çok iyi insanlarla da tanıştım. Ee, çok samimi, hakikaten Türkiye için bir şeyler yapmak isteyen ama çok sayıda da profesyonel e, siyasetçi ya da profesyonel siyasetçi adayıyla tanıştım yan yana e, gözükmekten haz etmediğim çok insan oldu ama siyaset böyle bir şey orada bereket bu çok uzun sürmedi kazara hani milletvekili seçilip o kişilerle beraber aynı Parti grubunda milletvekilliği falan yapsaydık herhalde çok arıza çıkardı. Böylece kısa kısa sürede kurtulduk. Şunu söyleyeyim, siyaset benim yabancı olduğum bir şey değil. Ben çok küçük yaştan itibaren, 14 yaşımdan beri siyasetin içindeyim. Militanlık yaptım. Tam artık ona aktivizm deniyor, aktivistik deniyor. Biz ama Galatasaray Lisesi'nde okurken çok erken bir zamanda siyasetin sol siyasetin ama radikal sol siyasetin içinde olduk. Siyaseti bilirim, severim, yapmışlığım vardır, uğruna hapis yatmışlığım vardır. Ama yıllar sonra gazeteci olduktan sonra siyaseti dışarıdan izlemenin daha iyi olduğu görüşüm bu kısa birkaç aylık deneyimle iyice pekişmiş oldu. Erken kendimizi erken kurtardık. Sonra 2004'te yerel seçime girdi yeni Türkiye Partisi yüzde 0.3 oy alabildi. Daha sonra da 24 Ekim 2004'te kongreyle kendini feshetip CHP'ye katıldı. Zaten İsmail Bey'in sağlığı bozulmuştu o tarihlerden itibaren bir kanserle mücadele etti ediyordu. Ve e, demin de dediğim gibi 24 Ocak 2007'de hayatını kaybetti. Tekrar e, Allah rahmet eylesin diyorum. E, evet böyle bir parantezdi. Bereket kısa bir parantezdi. E, yaşamasaydık da olurmuş. Yaşadık yani çok da pişman mıyım bilmiyorum ama yaşamasaydım gazeteci olarak o kampanyayı izleseydim daha iyi olurdu. Bir de şöyle bir şey var tabii Ahmet YTP'de e, aday olunca Abdullah Gül ki onunla çok yakından tanışıyorlardı. Sistem etmiş siyasete gireceğini bilseydim bizim partiye çağırırdım diye ama sonra Ahmet e, Abdullah Gül'ün e, başbakanlığından itibaren e, pardon başbakanlığı değil daha sonrasından dışişleri başbakan yardımcılığı ve dışişleri bakanlığından itibaren onunla çalışmaya başladı. Cumhurbaşkanlığında da onun basın e, sözcüsü oldu. Ve bu yüzden de başına AKP'nin içerisindeki diğer kesimlerle, diğer kişilerle Erdoğan'a, Erdoğan'la ve Erdoğan'ın yakındakilerle de başına işler geldi. Onlardan bir tanesini e, daha önceki bir komaj de anlatmıştım. Evet. E, noktalarken bağımsız ve özgür medyaya sahip çıkmanızı rica ettiğimi bir kez daha söyleyeyim. Söyleyeceklerim bu kadar iyi günler.